Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Saç dökülmesi hem kadınlar hem de erkekler için zamanla estetik ve psikolojik etkiler yaratabilen zorlayıcı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada kalıcı çözüm arayışı saç ekimi konusunu gündeme getiriyor. Peki saç ekimi tam olarak nedir?
Saç ekimi aslında yanlış bir terimdir. Ekilmiyor saç çünkü saç nakil ediliyor. Aynı baş üzerinde belli bir bölgeden sağlıklı saç kökleri çıkartılarak nerede saç yetişmesini istiyorsak oraya bu köklerin yerleştirilmesi işlemine kısaca halk arasında saç ekimi deniliyor. Oysa ki bu bir saç naklidir. Aynı kafada, aynı insandan alınan kökler başın belli bir bölgesinde değil de başka bir bölgesinde bundan sonraki hayatında yürümeye ve gelişmeye başlıyor bu saç kökleri. Halkımız bu ekme lafını çok seviyor. Saç ektim, saç ektireceğim. Bu tamamen yanlış. Çünkü saç nakil ediliyor ve cerrahi bir işlemle, küçük bir cerrahi işlemle dökülmeyen kökler öncelikle toplanıyor ve nereyi istiyorsak oraya bunlar yeniden cilt altına yerleştiriliyor. Bu işlem cilt altına yerleştirmek olduğu andan itibaren artık bir operasyon oluyor. Çünkü bir kuaföre gidip de işte saçınızı taratmak gibi ya da başka şekil vermek gibi bir işlem değil. Cilde açılan küçük tünellerin içine saç köklerinin yerleştirilme işi. Bu tünellerde cilt altına açılacağı için mutlaka tecrübeli bir cerrah, iyi bir el tarafından tıbbi bakım koşulları altında yapılması gerekiyor.
Son yıllarda saç ekimi denildiğinde akla gelen ülkeler arasında Türkiye dikkat çekici bir konumda yer alıyor.
Türkiye'nin bu kadar yaygın bir biçimde saç konusunda duyulmasının sebebi ne? İşte bu koşulları sağlayan iyi kliniklerin geçtiğimiz 20 yıl içinde öncelikle Amerika'da, sonra Avrupa'da son derece yaygın biçimde tanıtılması. Biz tanıttık, biz kendi güzel hastalarımızın oralarda gezerek ve kendilerini göstererek bizi temsil etmeleri sayesinde bugünlere geldik. Dünyanın neresine gidersek gidelim, saç ekimi deyince akla gelen ülke artık Türkiye oldu. Saç ekiminde doğru takım kimdir? Mutlaka mutlaka bir doktorun bulunmasıdır. O doktorun tecrübesidir. Yine o doktorla uzun süre çalışmış ekibidir. Dolayısıyla yapılması kolay, ağrısız, sızısız, hiçbir tıbbi komplikasyonu olmayan bu işlemi ben herkese tavsiye ediyorum.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.